Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde emri bil ma'ruf ve nehy anil münkerin beşinci bölümüdür. Kâle anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle وَالَّذ۪ي نَفْس۪ي بِيَدِهِ لَتَأْمُرُنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلَتَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ اَوْ لَيُوشِكَنَّ اللّٰهُ اَنْ يَبْعَثَ عَلَيْكُمْ عِقَابًا مِنْهُ ثُمَّ تَدْعُونَهُ فَلَا يُسْتَجَابُ لَكُمْ. Resul-i Ekrem Efendimiz'den aleyhissalatü vesselam şöyle rivayet edilmiştir. Benim nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki siz emri bil ma'rufi yapınız. Nehy anil münkerden de men ediniz. Veyahut da siz yap, böyle yapmasanız Cenab-ı Hak böyle sizin üzerinize ikabı, cezayı getirecek onun için ve siz dua etseniz dahi sizin duanız makbul olunmaz. Nitekim Allah'ın bir dostu varmış. Müslümanlardan bir tanesi onun yanına gitmiştir ve demiştir ki bana dua ediniz. O Allah'ın dostu da demiştir ki siz gidin yarın bu vakitte benim yanıma gelin. Ve o adam gitmiş, ertesi günün sabahı o aynı saatte böyle onun yanına gitmiş ve kendisine dua etmiştir. Dua ettikten sonra kendisi sormuş, demiştir ki acaba niye bana dün dua etmeniz, etmediniz de bugün dua ettiniz diye. Aynen dünkü adam, bugünkü adam aynı bendim. Bunun sebebi nedir? Siz dün dua etmediniz de bugün dua ettiniz diye sorduklarında böyle cevap kendisine verirler Allah'ın dostu. Dün şimdiye kadar benim yiyeceğim, içeceğim şeyim vardı. Ama bundan sonra yiyeceğim, içeceğim olmadığı için benim duam kabule şayandır. Fakat dün eğer yapmış olsaydım duayı, dua, dua kabule şayan değildi. Yani kabul olunmazdı. Neden? Benim yiyecek ve içeceklerim olduğu için. Onun için ben bugün dua ettim ki size dua Cenab-ı Hak tarafından kabul edilsin.
Nitekim Allah'ın dostlarından bir tanesine sormuşlar. Demişlerdir ki işte Kur'an-ı Azimuşşan'da böyle geçer. Cenab-ı Hak böyle buyurmuştur. Siz dua ederseniz ben sizin duanızı kabul ederim. Ve biz ne kadar dua ediyorsak böyle duamız kabul olunmaz. Acaba bu neden dolayıdır? Allah'ın dostu da onlara şöyle cevap verir. On şeyden dolayı sizin duanız kabul olunmaz. Bu on şey acaba hangisi olabilir? Bir, Allah'a inanıyorsunuz fakat onun emirlerini yerine getirmiyorsunuz. İki, Kur'an'ı okuyorsunuz, onun hükmünü yerine getirmiyorsunuz. Üç, şeytan düşmanınızdır diyorsunuz, ona uyuyorsunuz ve onun emirlerini yerine getiriyorsunuz. Dört, siz diyorsunuz ki biz Hazreti Muhammed Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam ümmetiyiz ama onun sünnetini yerine getirmiyorsunuz. Beş, cennete gireceğinizi iddia ediyorsunuz fakat cennete girmek için herhangi bir amelde bulunmuyorsunuz. Altıncısı, ateşten kurtulmak istiyoruz fakat ateşten kurtulmak için amel yapmıyorsunuz. Yedincisi, ölümün hak olduğunu biliyorsunuz fakat ölme tedarik yapmıyorsunuz. Sekizincisi, din kardeşlerinizin ayıpları ile meşgul oluyorsunuz fakat kendi ayıplarınızla meşgul olmuyorsunuz. Dokuz, Rabbinizin nimetini yiyorsunuz fakat ona hakkı gerçek bir şekilde siz şükranda bulunmuyorsunuz. Onuncusu, ölülerinizi siz kaldırıyorsunuz fakat kendinize herhangi bir ibret almıyorsunuz. Ondan. Onun için sizin duanız kabule şayan değildir. İşte böyle duaların kabul olunma, olunmamasının sebeplerinden bir tanesi de haram lokmanın insanın karnına gir, girmesinden dolayıdır. Eski zamanlarda bir padişah varmış ve o padişahın bir tane kızı varmış. Padişah tabi Müslümanlardan bir tanesi, iyi olanlardan bir tanesiymiş ve o kızını tabi evlendir, evlendirmek istiyor. Fakat böyle bir iyi bir Müslüman kimseye vermek istiyor da fakat daha kimseyi bulamamıştır. Böyle düşünmüş, tanış, taşınmış, karısıyla istişare etmiş. Demiştir ki bizim kızımız artık evlenmek zamanı gelmiştir. Tabi o padişah olduğu için bakanlar geliyor onun kızın istemesine. Padişahlar geliyorlar. Ondan sonra büyük kimseler geliyorlar. O da böyle istişare ettikten sonra hanımıyla, hatta onun bir tane kölesi varmış, kölesinden soruyor. Der ki acaba ben senden bir şey sorayım, bana nasıl bir e, nasihatta bulunursunuz? İşte kızımı evlendirmek istiyorum. Kime vereceğimi bilemiyorum. O da diyor ki tabii siz padişahsınız, sizin yanınıza gelen çok olur. Kime istiyorsanız ona verebilirsiniz. O da diyor ki ben böyle dindar kimseye vermek istiyorum. Tamam, o zaman seçiniz, adamınızı seçiniz, ona veriniz. Ve bir gün kendisini, kendisini böyle bahçeye gönderiyor. Diyor ki tabi bana git bile üzüm getir. Tabi sepeti alıp eline, eline alıp ve bahçeye gider. Bahçede böyle şeyi dolduruyor. Yani üzümü dolduruyor ve hangisi ekşidir, hangisi tatlı olduğunu bilemiyor, farkına varamıyor. Böyle, böyle koparıyor, getiriyor ve kendisine veriyor. O yedikten sonra diyor ki sen böyle gitmişsin, kaç senedir benim yanımda çalışıyorsun fakat sen gitmişsen ekşi olan tarafı getirmişsin. O da demiş, demiştir ki ben hiçbir birisinden böyle yememişim. Hangisi tatlıdır, hangisi ekşidir, hangisi güzeldir diye ben tatmamışım. Çünkü bana böyle emir verilmemiş. Siz emir bana vermemişsiniz, izin vermemişsiniz. Ben de demiştim ki benim karnıma haram girmesin izinsiz. Onun için ben bilmiyorum. O zaman padişah tabi daha güzel bir şekilde onun çok bile yani e, salih olduğunu anlar ve karısına der ki işte biz adamımızı bulduk.
Kimdir kim değildir? Tabi o hizmetkarın ismi de Mübarek'tir. Diyor bizim kölemiz, kölemiz olan Mübareke kızımızı verelim. Karısı da diyor ki padişahım, kızın da bir haberi ve izni olsun, biz ona söyleyelim. Tabi kızdan sorarlar. Kız da der ki benim annem babam kim, beni kime verseler ben sesimi çıkartmam diye ve böyle istişareden dolayı kızını tabi şey kölesini çağırır ve kölesine der ki ben kızımı sana vereceğim. Kölesi diyor ki belki senin kızın kabul etmedi. Diyor biz, biz onu ikna etmişiz. Siz kabul ederseniz biz onu ikna etmişiz. Ve böylelikle ona nikahlarlar. Nikahı kıyıldıktan sonra ona bir ev hazırlarlar ve evine götürürler her ikisini de. Tabi arada zaman geçer, kırk gün kadar geçer ve kendisi de böyle o kızının yanına yatağına girmez. Tabi ilk önce bundan haberdar annesi olur ve annesi kızına der ki e, niye senin yanına gelmiş, gelmemiştir? O da diyor ki bilmiyorum valla kırk günden beri benim yanıma yatağıma girmemiş ve kendisini çağırıyorlar. Padişah kendisi, kendisini çağırıyor ve der ki sen bu senin helalındır. Ben sana verdim, helalındır. Niye sen şimdiye kadar yatağına girmemişsen diye böyle kendisinden sorar ve o da der ki padişahım olabilir ki siz Cumhurbaşkanı olmuşsunuz da her haram lokma karnına girmiş olabilir. Onun için kırk gün kadar sizin hiçbir yiyeceğiniz, içeceğiniz bırakmamışım ki böyle ge, ge, getirsin, içsin veyahut da yesin diye hiçbir şey bırakmamışım. Ki onun böyle damarından, onun karnından, onun mesela şeylerinden böyle haramlık çıksın. Ondan sonra bir belki böyle haramlık çıktıktan sonra helalından yedirirsek belki Cenab-ı Hak salih bir evlat bize verecektir. Onun için ben bırakmamışım. Zaman arada zaman geçer ve böylelikle tabi e, hanımının yanına gider ve orada zaman aradan geçtikten sonra Cenab-ı Hak ona salih bir evlat verir. O evladın ismini de Abdullah koyar. İşte Abdullah öyle bir maneviyata yükselmiştir ki artık böyle beynelmilel arasında böyle konuşulmuştur. Cenab-ı Hak hepimizi onun o böyle sadatların hürmetine verip ve onlarla haşir ve neşir etsin. Amin. El Fatiha. Tesselam.